Aslında doğum yapmakla ya da gebelikle bir ayrı bir beslenme önerimiz yok. Burada temel kural sağlıklı yaşam kuralları. Ne demek? Hastanın sağlıklı yaşaması, sağlıklı beslenmesi, gerektiği kadar uyuması, dinlenmesi, etrafından psikolojik olarak destek alması, bunlar aslında yeterli. Eğer bir hasta mutlu bir ortamdaysa ve sağlıklı beslenebiliyorsa, bol sıvı alıyorsa genellikle lohusalık döneminde de bu süreç bizim için yeterli. Dışarıdaki herkesin, farklı bireylerin, özellikle aile büyüklerinin farklı önerilerini uygulamaya çalışınca ortada bir kaos olabiliyor. Zaten yorgun olan, zaten bir süreçten geçmiş olan lohusa kadında bu durumdan çok olumsuz etkilenirse bu sefer beslenme ile ilgili ciddi sıkıntılar ortaya çıkabiliyor. Buralarda aslında temel kural yeteri kadar bol sıvı alınması, özellikle emzirme süreci için yeterli. Bununla ilgili piyasada birçok ürün var, birçok e, ilaç, birçok solüsyon, birçok içecek var ama en basitinden hiçbirine ulaşılamıyorsa bile bol sıvı almak, su bile yeterli, bizim için iyi. Çünkü eğer bol sıvı alırsak süt üretimi o kadar fazla oluyor ve ona göre de bebek o kadar fazla bu işten yarar görmüş oluyor.